Maurya İmparatorluğu, Antik Hindistan'ın bilge hükümdarları. Milattan önce 322 yılında bir dahi lider olan Chandragupta Maurya, bugünkü Hindistan'ın büyük bir bölümünü kapsayan Maurya İmparatorluğu'nu kurdu. Ashoka'nın liderliği altında imparatorluk bir dönüm noktasına ulaştı. Ashoka'nın etik prensipleri ve hoşgörü anlayışı tarih boyunca hatırlanan anılara dönüştü. Maurya İmparatorluğu, etkileyici tarım projeleri ve ekonomik gelişmelerle biliniyordu. Aynı zamanda sanatta da önemli bir ilerleme kaydettiler. Maurya dönemi bilim ve tıpta büyük ilerlemeler kaydetti. Ünlü hekimlerin eserleri Antik Hint tıbbının temelini oluşturdu. Maurya İmparatorluğu Hindistan'ın tarihinde önemli bir iz bıraktı. Siyasi başarıların ötesinde kültürel ve bilimsel katkılarıyla da anılır. İçeriklerin devamı için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.